Ben Kara Pilot Yüzbaşı İlker Kahraman. 2010 yılı Kara Harp Okulu mezunuyum. T-129 Atak Taarruz Helikopter pilotu olarak görev yapmaktayım. Bugün milli gücümüz ve gururumuz T-129 Atak Taarruz helikopterlerimizle büyüyen ailemiz, dünyanın en iyi taarruz pilotlarını yetiştirmekte ve kendine tevdi edilen tüm görevleri yurt içinde ve yurt dışında, gece ve gündüz tüm coğrafi koşullarda aralıksız ve büyük bir gururla icra etmektedir. Sen de bu gururu yaşamak istiyorsan ailemize katıl, dostların kanatlarının altında, düşmanların çelik pençenin ucunda olsun. Seni de Millî Savunma Üniversitesi'ne bekliyoruz.
Uçak helikopter teknisyeni Astsubay Kıdemli Çavuş Furkan Aydın. 2019 Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu mezunuyum. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin gücüne güç katan yerli ve milli helikopterimiz Atak Taarruz Helikopterinin adeta gözü ve kulağı olarak bütün sistemlerin yöneticisi olmak benim için onurlu ve şerefli bir görevdir. Teknolojik olarak her yönde gelişen Türk Silahlı Kuvvetlerimizde sen de bu gururu yaşamak ister misin? Seni de Millî Savunma Üniversitesi'ne bekliyoruz.